Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 2018 oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son önündeki paleti almıştık. Öyle mi hatırlıyorum? Evet. Ben hemen biraz 10 saniye falan oynadım. Bunu ayarladım. Makineye falan baktım. Öyle hemen açtım. Arkadaşlar ben şuradaki biçerler çok hızlı büyümüş. Daha demin ikinciydi. Tamam. Bu acilen gelsin bizim depoya. Hemen şuradan haritamızı açıyoruz. Bir dakika, öteki taraf. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelir mi? Hadi arkadaşlar. Bir aydır çekmiyorum çünkü az like geliyor. Çok az like geliyor. 7 like nedir ya? 40 abone 7 like nedir? Hadi arkadaşlar bir 20 like patlama. Hadi. Hemen şunu götürelim. Arkadaşlar ben bir önceki videoda söyledim. İstediğiniz bir oyun mod falan varsa yükleyeyim. Yükleyemediğim zaman söylerim bunu yükleyemiyorum diye. Öyle. Hemen şunu da götürelim. Dıp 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 dıp. Hemen şunu hop şuna takalım. Bak bu böyle kalsın. Evet. Hemen şu biçerdövere binelim. Heh, bindik. Bindik. Bu olmuş hali mi? Hayır. Olmamış. Arkadaşlar benim bir traktörler boş değil mi? Heh, tamam. Hemen en son buraya bakmıştık. Kanola düşüyor. Hayır. 2800'lük düşüyor. Hayır olamaz. O ayçiçek yükseliyor. Bizim statics. Hemen bu olsun.
Hop, hayır, çıkarttık. Arkadaşlar. Benim nerede bu traktörüm? Heh, ben yine bir traktör alacaktım ama paramız 41.000. Bakın bu paletliği satamam. Demek ki biz 3. traktörü alacağız. 92.000, 92.000, 147 beygir, 127. Tamam arkadaşlar. 92.000'e bu traktörü alacağız. Ya da direkt o Mazda'yı satıp bunu mu alsak? 132.000'e. Bu 65.000. Ne yapıyor? 106.000. O kaç bin? Bu kaç bin? 132.000. Tamam. 132.000'e ben biriktiririm. Dın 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 dın. Hemen şunu şöyle ayarladıktan sonra. Hadi be büyüsün. Biz her yere kanola mı ekmiştik? Hayır, buraya buğday ekmişiz. Ekmede ne var? Kanola. Tamam. Tek büyümesini bekliyoruz. Bu zaten hemen büyür. Arkadaşlar ben bu ayarda oynuyorum. Bu ayar normalde sağa sola kaydırarak gidiyor. Hemen isterseniz bir kere deneyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle oynanıyor bu oyun. Böyle bunda. Çok zor. Ama ben bunda oynuyorum. Bu ayar benim en sevdiğim. Siz de bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar bu ayarda oynayın. Tabii siz isterseniz. Bu ayar ama benim elime alıştı. Hadi be büyü. Bunun içinde %60 var. İyi. Arkadaşlar şimdi ben bu videoyu çekip ardından ikinci video başlayacağım. Çünkü bayağı bir zaman çekmiyordum. O yüzden bu az zaman olur. Zaten ben bunu çektiğimde o da arkasından gelir. Evet gelir.
Bunun benzin 108, 330, 253. Bunun kaç? 108. Hop. Bunu 6 dakika. Hadi be. Arkadaş, heh, oldu mu? O bu mu? Hayır ya. Bence de bu değil. Arkadaşlar ne oluyor? Allah, elim basılı kaldı. Price. Bakın kanolayı bak. O 300'ü düşüyor. O zaman biz buradaki buğdayı toplayalım. Buğday kaç? 1600 azmış. 1800'lük var. Ona satmayalım. Ayçiçeğimiz kaç bizim? Ayçiçek 2000. Yok. Az. Az az az. Arkadaşlar hangi video serisi gelsin? Yorumlara yazın. Ve abone olmayı unutmuyoruz. Like'ları da gömçürüyoruz. O ve oldu. Bakın like dedik ve hemen oldu. Like deyince oyun hemen tamam abi diyor. Bizim bu arkasından toplama aletimiz olmadığı için direkt arkasından sürüyorduk. Ama bir dakika. Ben bundan şuradan hemen bunları değiştirelim. Heh, kal. Bu neymiş? Bunu alsam mı diyorum. Evet ya, sat bunu. Al. Aniden oldu. Çok ani. Ne diyor kanola? Will. Aslında kanola yapabiliriz. Yok dayı. Arkadaş çok ani olmadı mı bu? <laughs> Biraz.
Hemen şunu götürelim. Zaten bu traktör gidecek. Yeni bir New Holland gelecek. 132 bine. Hemen. Neredeydi bizim satış yerimiz? Buradan şöyle hop. Şöyle. Buraya geldiğimizde uf, şu alete bakın. İşte bakın arkadaşlar, bu traktörü şu an burada New Holland olacak. Dın. Müzik çok güzel. Oyun müziği çok güzel. Aa, ne yapıyorsun? Hemen şunu götürelim. Makine de zaten gitmiştir. İyi oldu. Aynı oldu ama aniden böyle hemen şıp. Ama iyi oldu bence. Keşke şöyle yapsaydım. Bunu öndeki paleti aldığıma gittiğimde o keşke onları da değiştirseydim. Ama boş ver. Şöyle yapıyoruz. Şöyle bir dakika, düzle düzle. 7 ile mi çekiyor? Tamam, boş ver. Ben hızlı çeker diye düşünüyordum. Ama iki sıra alıyor ya, dert değil. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada sonlandıralım. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yorumları da yazmayı unutmuyoruz. Bildirimleri açıp takipte bekliyoruz. Yeni video hemen şimdi yüklüyorum. Ve görüşürüz.